Ünite 6. Çocuklar olarak kendi haklarımızı ve sorumluluklarımızı biliyor muyuz? Peki ya büyüdüğümüzde elde edeceğimiz özgürlükleri? Gelin tüm bunları ve ülkemiz için iyi bir vatandaş olabilmenin yollarını birlikte öğrenelim. Çocuk Hakları Sözleşmesi 20 Kasım 1989 yılında 142 ülkenin katılımıyla imzalanmıştır. 1990 yılında uygulanmaya başlanan bu sözleşmede ülkemizin de imzası vardır. Bu tarihten beri her yıl 20 Kasım günü Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Bu sözleşmeye göre her birey 18 yaşına kadar çocuk olarak kabul edilmiştir. Çocuklar başta yaşam hakkı olmak üzere eğitim alma, bir isim ve vatandaşlığa sahip olma ve ailesiyle birlikte yaşayabilme hakkına sahiplerdir. Ayrıca çocukları zararlı maddelere, şiddete, sömürü ve istismara karşı korumak sözleşmenin başlıca görevlerindendir. Sözleşmeye göre çocuklar fikirlerini ifade etmekte de özgürdür ve hiç kimse çocukların onurunu kıracak bir davranışta bulunamaz. Gördüğümüz üzere tüm bu maddeler çocukları her anlamda korumaya çalışan bir kalkan vazifesi görmektedir. Çocuk ya da yetişkin hepimizin hakları olduğu gibi üzerimize düşen bir takım görevler de vardır. Yapmak zorunda olduğumuz bu şeylere ya da yaptığımız bir iş için gerektiğinde hesap vermeye ise sorumluluk denir. Örneğin odamızı toplamak, ders çalışmak ve okula zamanında gitmek sorumluluklarımızdandır. Sosyal sorumluluk ise bireylerin bir arada topluma karşı duyarlı bir biçimde hareket etmesidir. Örneğin okul eşyalarına zarar vermemek, çevremizi temiz tutmak, doğaya zarar vermemek sosyal sorumluluklarımızdandır. Çünkü bu alanlar bizim dışımızda diğer insanların da kullandığı ortak alanlardır. İnsanların topluma karşı sorumlulukları olduğu gibi vatandaşı olduğu devlete karşı da bir takım sorumlulukları vardır. Devlete ve topluma karşı olan sorumluluklarının bilincinde olan bireylere ise etkin vatandaş denir. Bu doğrultuda öğrencilerin de ilgi ve yeteneklerine göre sosyal ve eğitsel kulüp etkinlikleri yapılır. Bu kulüplerden bazılarına Çevre Koruma Kulübü, Kütüphanecilik Kulübü, Satranç Kulübü, Resim Kulübü, Folklor Kulübü ve Tiyatro Kulübü örnek verilebilir. Bu kulüplere katılarak planlı ve düzenli çalışmayı öğrenir, böylece görev ve sorumluluk bilincimizi artırırız. Ayrıca yeteneklerimizi fark edip bunları geliştirme fırsatı buluruz. Böylece özgüvenimiz de artar. Bireysel faydalarının yanında grup halinde çalışmalar yapmayı ve birlikte hareket etmeyi öğrenir ve sosyalleşiriz. Bir bireyin istediği kararları alabilmesi ve istediği tercihlerde bulunabilmesine özgürlük denir. Fakat özgürlüklerimiz sınırsız değildir. Diğer bireylerin özgürlüklerini ve haklarını çiğnememek için özgürlüklerimiz kanunlarla sınırlandırılmıştır.
Milletimizin ve devletimizin de özgürlükleri vardır. Bu özgürlüklere bağımsızlık denir. Bağımsızlığımız sayesinde iç ve dış işlerimizde hiçbir devlete bağlı kalmadan hareket edebiliriz. Bayrağımız, dilimiz, İstiklal Marşımız, Anayasamız, başkentimiz, Türk parası, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve milli bayramlarımız ülkemizin bağımsız olduğunu gösteren sembollerdendir. Mustafa Kemal Atatürk, bağımsızlık mücadelemiz olan Kurtuluş Savaşı'nı Nutuk adlı eserinde anlatmıştır. Egemenlik kavramı ise iç işlerimizde en üstün gücün halka ait olmasıdır. 19 Mayıs 1919'da bağımsızlık mücadelemizin temelini atan Atatürk, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak ülkede alınacak kararları halka bırakmıştır. Bu tarih her sene ülkemizde ve dünyada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır.